Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa Yükselen. Minecraft e, bir çekiliş yapıyoruz, premium çekilişi. E, yanımda Ömer var, değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar e, sizlere bir premium çekiliş yapayım dedim, abonem yükselsin diye. Sizlere size bu premiumu vereceğim arkadaşlar. Gözlere şurada. Şu, bu da kanıtım M C S G. Şöyle.
Aynen. Ee, zaten şartları
Bakın şöyle M C S G falan giriyor. Bakın hatta server S G falan var. Ee, siz e, şartlarını söylüyorum arkadaşlar. Bir, abone ol. Abone olmazsan e, vermem yani. Yani vermem derken çekiliş e, olmaz.
evet, diskalifiye olsun bir şey.
Kabul olmaz. Sen aynen diskalifiye olursun. Videoya like atman lazım. Onu da yapman lazım. Bunlar gerekliler. E, videoya yorum atman lazım. E, şimdi e, e-mailiniz, e-mail, e-postanızın e, adını atın yani mesela. İşte anladınız siz. E-postanızın e-postanızı yazın.
Yani Skype'in ismini ver.
Adınızı, soyadınızı, e-postanızı, Skype'ınızı yazın. E, çekilişte kazandığınızda ya Skype'dan size, size Skype'dan ulaşamazsak e, e-mailinize mesaj atacağız. E, e-maili sallamayın. Otomatikman olması lazım.
Evet.
E, öyle like atın, e, yorum atın, e, abone olun. Bunlar gerekliler. Ömer'e de abone olun bu arada. Bu da gerekli.
Yok kanka, bana şey yapmasın.
Yok, o da gerekli. Ee, onlara bu dediklerimi yaptıktan sonra ben alta yazacağım Ömer'in kanalını falan. Ee, bunları yaptıktan sonra e, prem, e, çekilişe katılmış oluyorsunuz. E, Mart'ta açıklanacak. Mart'ın ilk haftası.
Evet.
E, ve arkadaşlar bugün, bugün sizlerle bir video beraberdik. E, bir dakika bir dakika kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.